Selam arkadaşlar. Klinik psikolog Tanya Halkacıoğlu ben. Bugün sizlere depresyon hakkında bir video çekmek istedim. Depresyon, beynin bazı bölgelerinde kimyasal dengesizlikler sonucu ortaya çıkan bir beyin hastalığı türüdür. Depresyon sebepleri psikolojik, biyolojik ve çevresel faktörlü olarak karşımıza çıkmaktadır. Depresyon belirtileri ise şunlardır. İntihar veya ölüm düşünceleri, enerjide azalma ya da hareketlerde yavaşlama hali, kişinin fazlaca uyuma isteği ya da tam tersi uykusuzluk hali, aşırı yemek yeme isteği ya da tam tersi iştahsızlık durumu, kişinin hayatla alakalı amaçsızlığı, hayattan bir şey beklememe durumu, işlerin yapılmasında erteleme düşünceleri, hayata karşı oluşan bir ilgi kaybı, oluşan olaylarda devamlı kendisini suçlaması, kendisini değersizleştirmesi, kendisini yetersiz görmesi ve kendisini aşağılıyor olması, işlevsel bozukluklar, kişinin dikkatini ve konsantrasyonunu toparlayamaması, kişinin en ufacık günlük aktivitesini bile yerine getirebilecek enerjiyi bulamıyor olması. Bu belirtiler depresyonun belirtileridir arkadaşlar. Depresyon tedavi edilebilen bir hastalıktır. Tanısını psikiyatri uzmanları koymaktadır. İlaç artı psikoterapi yöntemi izlenmektedir. Psikoterapide amaç bireye olumsuz düşünceleri yerine daha sağlıklı, daha verimli yeni farkındalıklar kazandırmak, hayata tutunmasını sağlayacak yeni bilişler öğretmek olacaktır. Eğer bu belirtilerin sizde olduğunu düşünüyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz, detaylı bilgi alabilirsiniz ve depresyonu siz de yenebilirsiniz. Sevgilerimle.